Kızım, mehir olarak ne istiyorsun?
Hocam çok bir şeyde gözüm yok. Bir ev, bir araba, bir de altın kemer istiyorum.
Ben sana çeyrek getirmiştim. Sen niye gram taktın?
Bacım, gücüm yetmedi.
Ben sana altını yut diye vermedim, tut diye verdim. Niye kızlarını benim kadar çalıştırmıyorsun? Her işe beni koşturuyorsun.
Onlar benim kızım, sen gelinsin.
Gelinsek gavur muyuz? Anne, bunlar kim? Evime nasıl girdiniz?
Evim kirlenmesin diye misafiri burada ağırlıyorum. Sus! Rahatsız etme insanları.
Kocanızın durumu kritik. Yakında ölebilir.
Oh be, sonunda maaşı bana kalacak. Yaşlılıkta koca çekilmiyor zaten.
Gelin dırdır etme, fazla ileri gitme. Vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme. Çarşıda et başında bit kaynana, oğlum bekler mutfakta, dışarı git kaynana.
Milletin karısı yapar güzel yemek. Sen yaparsın taş gibi ekmek.
Sen de getirseydin ekmek, yerdin güzel yemek.
Abla gel otur, sen hamilesin.
Ne hamilesi be salak, daha evli bile değilim. Param vardı, yedim.
Kurban olduğum oğluma yazık, karısına bak, evi bile temizleyemiyor.
Az ye de kendine bir hizmetçi tut. Gelinim ben, temizlikçi değil. Sokakta geziyorsun, oğlumu üzüyorsun. Güzel desem değilsin, maymuna benziyorsun. Çiçek gibi her yanım. Sen hizmetçi, ben hanım. Evden kovardım seni şayet isterse canım.